Günaydın. Şimdi tırnaklarımı yaptırmaya gidiyoruz. Rimelim aktı mı yine ya? Bu benim gözümün zaten ağlamaması, hani hiçbir cilt ürünü sürmememe rağmen tek bir rüzgar fısıltısında gözümün ağlamaya başlaması. Rezaleti diyebiliriz. Annem sabah kahvaltısı bana şöyle bir şey hazırlamış. Ne olacak bilmiyorum. İçinde muz, o da onu unutmuştu. Ne bu? Arabistan'dan gelen. Arap ülkelerinde yetişen şey canlısı. Tatlı canlısı o. Yaban mersini ve süt var. Güzel. Tırnaklarımı yaptırdıktan sonra da dükkana gideceğim. Oradan sonra akşam kuaföre. Çünkü bugün doğum günü kutlamam var. 42. yaşım hoş geldi. Ama şu sivilcem. Yani yurt dışına çıkacağım. İlk yurt dışı seyahatim, daha doğrusu ilk Schengen'im, ilk Avrupa seyahatim olacak. İlk Avrupa seyahatimin, doğum günü kutlamamın, bütün hepsinin sıra sıra olması zaten öyle istemiştim ama. Ve bu. Ama şu güzelliği. Saçlarımın aslanlığının şakalığı. Neyse bugün yaptıracağız saçlarımızı, problem yok. Ama şu tırnaklarımın güzelliği biraz uzun oldu ve sanki jel biraz şey gibi pembemsi geldi gözüme ama bu alışkanlıktan mı yoksa diğeri aynı jel değil mi anlamadım. Tam hatırlamadığım için de yönlendiremedim kızı, şimdi şey olmasın. Ama çok güzel yaptı. Geçen de çok güzel yapmıştı. Şimdi de çok güzel yaptı. Özellikle zaten o kız yapsın o kız yapsın diye kendimi yırttım yani. Başka birisini asla istemiyorum dedim. Benim bağımlılık bu arada. Tek eşlilik benim. Çok güzel yaptı yine. Yine. Sadece biraz uzun mu bilmiyorum ama zaten bugün sadece birkaç saat çalışacağım. Ondan sonra yarın çalışmam. Çünkü yarın bavul hazırlayacağız. Planımızı yapacağız. Rotamızı çizeceğiz bir yerde biraz. Ondan sonra da şimdi sadece aklımda bugün şey var. Şimdi gideceğim ben, sıra sıra birkaç ülke geziyor olacağız sizinle birlikte. Kısa süreliğinde olsa 3 ülke gezeceğiz birlikte. Onun için kamerama bir tripod almak istiyorum. Çünkü evde bir tane var ama o dandirik gibi. Hani böyle her an bir yerde kameram yerle bir olabilircesine bir tripod o. Bu sebepten mütevellit bir tripod bakmak istiyorum. Tırnak yapılırken baktım. MediaMarkt'tan, Teknosa'dan falan. Ama onlar biraz böyle bana bir Dandik geldi gözüme yani. Hani böyle dandiğin pahalı dandik. Anlatabildim mi demek istediğim? Öyle geldi. Dolayısıyla bilmiyorum, bakacağım. Şimdi Yağmur'u bir arayacağım. O ne yapıyor? Ona göre Yağmur'u alacağız. Ondan sonra küçük bir alışveriş merkezi, belki Akasya'da. Akasya'da olabilir. Ben ve son dakika plan iptallerim. Alışveriş merkezine gitmekten vazgeçtim. Çünkü saat zaten 12. Bir de dükkan açacağız falan derken vazgeçtim. Burada telefoncuda zaten işim var. Hat oradan mı alırım yoksa kendi hattımı yurt dışına açtırsam daha mı mantıklı olur bilmiyorum. Otobüs abi geç bakayım nasıl geçiyorsun. Uzun otobüs mü bu? Değil. Normal otobüs. Parking is complete canım. Benim Murder fanı olduğumu biliyor muydunuz? Bilmiyordunuz. Bugün öğrenmiş oldunuz. Saçı yaptırıp eve geçip evden üst baş değişip ondan sonra da direkt vın şeye. Diğer türlü yetişmez. Asıl olay, bombayı patlatıyorum size hemen. Sizi şöyle yerleştirmeye ne derim bu sırada. Boşalttığım evimin ilanı çıkmış dün. Kadının benden istediği paranın, ben paradan dolayı çıkmamıştım zaten. Eğer ev sessiz sakin bir yer olsaydı zaten hani yine aynı paralara tutuyor olacaktım başka bir yere taşınsaydım da. Çıkmak istemeseydim daha doğrusu evden, ama bana vereceğinden 7.000 lira daha ucuza koymuş. Sürpriz yapacaktı sözde. Ağzından kaçırdı. Gideceğimiz mekanı.
O zaman kaçırmadım. Mesaj genelde okuyuvermiş.
<laughs> Okuyuvermişim. En olmuş oluyor. Aynı şey olmuş oluyor.
Miş. Pırasa. Dün pırasa yedim.
Yağmur. Çabuk gel. Önden Marie Antoinette ama. Burası niye bu kadar kalkıyor zaten anlamadım. Kocaman. Ha, evet.
Yani.
Ama önden Marie Antoinette. Marie. Bak şu anlama bak. Kırık fön. Kırıklı fön.
Dalgalı.
Seninki yine iyi. Seninki daha sıkı yaptı ama benimkiler hep düştü.
Dedem yaptıysa.
Seninki de mi hani? Hiç aynı durmuyor.
Adem'in götüne bak.
Badass! Pilatesmaları var.
Vallahi 5 gün oldu. 5 yıl oldu. <laughs>
Guess you're wondering where I've been. Ajan beni mi izleyeceksin? Sana mı makyaj yapalım?
Hı hı. Şey yapıyor. Gözüne siyah şey çekiyor. <clears throat> Bozuk fön çekmiş size.
Ya da sallamasyon mu yaptı acaba?
Yerden memleketi kuaföre gitseydiniz ya.
İşte oradan dükkandan çıktık direkt, arabada aşağıdaydı.
İpek eyeliner çekmeyecekmiş. Sadece rimelin üstünden geçecekmiş.
Öyle değil mi?
Evet.
Ya onayı aldık hemen.
Ben neredeyim ya? Ben sileceğim ayarları.
Ben çekeyim getir. That's what she said. Ya niye yana doğru yapmıyorsun da havaya doğru gidiyorsun?
İşte unutmuşum. Yıl oldu çekmiyorum.
Tamam sil, ben yapacağım.
Düzgün yapabilecek misin?
Herhalde. Outfit check.
Hayır.
Yok oldu. Falan. Hiçbir çıkar olmadan böyle söylemesi çok enteresan.
Diyorum. Ben mi alkışlıyorum?
Evet. İzlerken aynen.
Bitmiyor ama araba içinde.
Güzel bir hediye bu. Çek İpek. Çek bebeksi tenimi çek. Çek çek bebeksi tenimi çek. Kral
Herkes nasıl
Sizin bir pastayı dolamanız yok mu şöyle?
Ben de kim doluyor?
Yani herkes denk geldiğine dolasın arkadaşlar.
Ama bu çok korkunç bir...
Ay şu aradan girebilir miyim?
Ben yiyemem şu an bunu.
Saçım hiç kalmadı. Baksana. Düz. Su dalgasını görebiliyor musunuz? Şşş. Bu ruj da yemek yersin hemen akar gider, tamam mı? Ya da bir şey içersin. Silmeye gelince silinmez. Bak bu bir günde gitti. Dudağımda, buramda kaldı. Ruj. Ama çok böyle uğraşmak da istemiyorum. Böyle çok da şey çarpmama geliyor. Onu da hiç istemiyorum. O yüzden kalsın, yarın sabah hallederiz. Bence yine Kiehl's'ınki daha güzel. Günaydın, ne yapıyorsunuz? Bugün ve yarın hazırlanıyor olacağız. Çünkü pazartesi günü Vın. Ama yanıma ne götüreceğim, ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Gittim oraya, planı nasıl yaptım onunla da alakalı bir fikrim yok. ChatGPT'ye sordum. ChatGPT'ye dedim ki bana 2 günlük bir plan ayarla bakayım gideceğim şehirler için. Gerçekten de güzel gidip görülmesi gereken yerleri bana tık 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 listesini çıkardı. Sadece benim emin olamadığım şey, asıl istediğim şey orada araba kiralamaktı. Çünkü araba kiralarım ve arabalar hani böyle çok ucuz, çok ucuz yani günlüğü 100 euro falan gibi bir fiyat. Bize göre ucuz diyorum. Aklınızı karıştırmasın. Aslında öyle bir isteğim vardı özellikle Paris için. Çünkü işte Paris dışında da gitmek istediğim bir yerler var. Arabayla çok daha rahat olacağını düşündüğüm hem de araba kullanabileceğim için aslında böyle bir şey geliştirdim kendi kendime. Ama Paris'te öğrendiğim kadarıyla hem trafik çok hem de park yeri çok sıkıntıymış. Bu sebepten ötürü sedan bir arabanın çok mantıklı olmayacağına karar verdim. Ondan vazgeçebilirim, bilmiyorum. Havaalanına gittiğim zaman şeyi soracağım. Belki bir günlük hani ilk günümü Paris'te geçirip sonraki gün şey yapabilirim. Dışarı çıkmak için, hani oraya gitmek için kiralayabilirim eğer bir günlük kiralanabiliyorsa gibi, bence olması lazım böyle bir şey. Ama bizde olmadığı için bir günlük vermiyorlar. Paşalarım. Paşalarım. Kombin kombin yapıp çok da fazla götürmemek ya da işte hani birkaç kıyafetin böyle full bir gün look yerine birbirleriyle de uyabilecek güzel şeyler düşünüyorum. Bilmiyorum, bakacağız.
Ben söz konusu hediye olduğu zaman tatmin etmesi biraz şey bir insanım. Biraz şey bir insanım. Dolayısıyla insanlar bana hediye alacaklarını bilemiyorlar. O yüzden hediyemi kendim seçtim. Çok büyük ya. Çok mu büyük? Bunu nasıl taşıyorsunuz?
Şaşırdı. Gözlere bak.
Vitaminsiz mi? Elim titriyordu şu an.
Niye geldin?
Yemeğe.
Hoş oldun.
Sarhoş falan olmadım.
Sallanıyordun. Şimdi sana yaptığım kombinleri göstereceğim.
Sallanmıyordum. Ben sallanmıyordum. Dünya sallanıyordu.
Şimdi sana yaptığım kombinleri göstereceğim.
Göster.
Çok güzel kombinler yaptım. Bir tane topuklu aldım. Diğerlerini şey aldım.
Evet arkadaşlar, İpek'in kombinlerine bakmaya gidelim.
Gel şu videoları izleyelim ondan sonra.
Hani izlemezdim bir daha. Mlam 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 mlam.
Bir. Bu da bir. Yapıp defterde hepsini planladım. Aklımda kalmadı çünkü.
Bir şey diyeceğim, sen şimdi ne zaman dönüyorsun?
Sonra bu. 30'unda. O zaman Yağmur, Roma için bir tane daha yapmamız lazım şu an.
Salı günü çalışır mıyız?
Çalışırız.
30'unda sen pazartesi dönüyorsun. Salı bir işte.
Tamam, çalışırız. Bir şey söyleyeceğim. Roma için bir tane daha kombin yapmamız lazım şimdi.
Dur bekle, şunu yapayım.
İki defa aynısını yazmışım. Leopar pantolon yazmışım. İki defa bunu giymem gerekecek. Yani problem değil ama iki defa bunu giymem gerekecek.
Ne şimdi? Ne yapmışsın?
Roma'da ikinci gün. Milano'da bunu giyeceğim. Birinci gün.
Hı.
Sonra siyah etek. Bak şimdi. Havaalanına giderken bunu giyiyorum, tamam mı?
Evet.
Sonra Prag'a indim. Prag'da gezeceğim ilk gün bunu giyiyorum. Tamam mı?
Yani havaalanından indin, sonra bunu giydin.
Yaptığımız az önce. Evet, bunu giyeceğim. Şimdi sıkıntı bu ceketler. Acaba önce bunları mı koymalıydım?
Kişisel bakım şeylerin ayrı mı?